Herkese merhaba ejderhalar. Bugün e, Toca Life'da Cuma günü hediyemizi açıyoruz. Daha önce açtığımda gel bir tane çanta gelmişti. Evet. Şimdi ne gelecek çok merak ediyorum. O yüzden de bu sefer videosunu çekmeye karar verdim. En son oradaymışım. Şimdi e, karakterimi çıkartayım. Bir dakika. Hı, çıkarttım. Sıra numarası alıyor, alacağım. Ee, ve butona <laughs> basmak için izin istiyorum. Butona basalım. Nasıl böyle konuştuğuma bakmayın. Ben bunu ses daha sonradan kaydediyorum şu an. Hmm. Normal paket geldi. İçinde ne var çok merak ediyorum. Ben bunu evde açmaya karar verdim. Evde açıp geleceğim. <laughs> Geleceğim diyorum. Eve gidip orada açacağız. Biraz yüklenmesi duruyor. Evet. Burada benim bab- babam karakterini yapmıştım. <laughs> Babamın kendi karakterini yapmıştım. Görünüşünü. Biraz benzedi ama. Ben hediye açacağım için babamı koyuyorum. Çok merak ediyorum içinden ne gelecek. Açalım. Ana, kalemliğin şey geldi. Özür. Çantanın kalemliği geldi. Aşırı güzel. Var ya. Bir dakika. Kalem. Nereye koyalım? <laughs> Sonra cetvel. İçinden popit çıktı. Ana. Vallahi hiç beklemiyordum. İçinden popit çıktı la. Şey, o çantanın kalemliği çıktı. Bundan sonra da ıı, ne çıkar bilmiyorum. <laughs> Çok sevdim yani popitle çıkmasını. Bayağı güzelce. Hadi size güle güle. Bay bay.